Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in El Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanımlar, bugün çok güzel bir yelek modeli başlayacağız. Dilerseniz yelek, battaniye olarak da kullanabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. O şekilde bir model yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi ben modelimi kalın bir iple çıkarttım. Ama yelek olarak yaparsınız diye Alize'nin simli ipiyle başlama yapacağım. Alize'nin simli ipi, yeleklik simli ipinden anlatımını yapacağım inşallah. Hanımlar, şöyle simli ipimiz var bir tane elimizde. Tığım da 0,4 ile 0,6. Şöyle alt kısmını bir kalın tığla çekme, zincir çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Saymamıza gerek yok. Sayabilirsiniz siz yelek için bütün zincirlerimizi sayıda yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 8, 19, 20. Trabzanlarla başlayacağız. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şöyle ben 30 tane zincir çektim. Başına doladım. Dördüncü zincirime şöyle 2 2 trabzan çıkıyorum bakın. Bütün zincirlerimi başa kadar trabzan yapacağım. Ama tabii ki tığımı değiştirerek. Şimdi alt zincirler kasma yaptığı için büyük numaradaki tığlarla alt zincirlerini yapın hanımlar. Alt zincirler biraz küçük tığlarla kasma yapıyor onun için. Büyük tığla kullanmak her zaman için kastırma yapmaz. Şimdi başa kadar bu şekilde başına dolayıp 2 2 trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerimi. Sonra ayarlamasını yapacağız. Haydi bakalım başa kadar bütün zincirlerimi trabzan yaparak dolduralım. 2 2 başına dolayıp 2 2 çıkıyorum. En son zincirime de battım. 1 2 3 zincir çekerek döndüm. Arka yüzüne bakın. Şu şekilde zincirimiz sabit oluyor. Düz oldu gördüğünüz gibi. Tekrar başını doladım. Buraya 5 tane trabzan. Bakın 2 3 4 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciye. Bakın. 1 2 3 3 4, tekrar 5 tane daha trabzan. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciye. 1 2 3 4 5. Eğer yelek yapacaksanız hanımlar bunu 3-4 sıra trabzan yapabilirsiniz alt kısmını lastik olarak. Ben direkt lastik uygulamadan bir sırada modelimi kattım. Siz 3-4 sıra lastikten sonra modelinizi katın. Yelek modeli olarak ben kenar kısımlarının tekrar lastiklerini ayarladım. Kenar kısımlarını da ayarlayacağız. Bir zincir tekrar. Bakın. Bir trabzan atladım, tekrar ikinciye. 2 3 4 3 4 5. Bakın. Bir zincir çektim, tekrar bir trabzan atlayıp ikinciye. Bu kenarları kenar trabzan olarak kullanabilirsiniz. 2 3 4 5. Eğer yelek yapacaksanız bu 30 tane çektiğim trabzanımın buraları, şuraları 5'li kalabilir. 30 taneye mesela 2 tane daha fazla çekip 7'li veya 10'lu trabzan yapabilirsiniz kenar kısmını. Ben çektiğiniz zincirden birkaç sayı fazla yapın diye söylüyorum. Şimdi bakın bu kenar trabzanı olacağı için kaydırma yapmadan modelimi buradan katacağım. Bakın 5 tane trabzanımı 2 2 ördüm. Şimdi başına doladım. İçerisine dörtlü veya beşli fıstık. 1 2 3 4 5. Daha tok durmasını istiyorsanız altılı da yapabilirsiniz. Şu şekilde kapadım bakın. Hepsini tamamı çıktım. Bir zincir çek. İşte buraya zincir çekseniz de olur, çekmeseniz de olur. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. Bakın. 1 2 3 ve 4. Şimdi bu sayıyı tamamlamam için şu boşluğa tekrar batmam gerekiyor. Battım. Tekrar aynı boşluğun içerisinden 1 2 3 4 5 Tok durması için 6 tane yapıyorum ve kapadım. Hepsini bir kapattım. Tekrar başına doladım. Bir trabzan atlayıp ikinciye kaydırarak yapıyoruz çünkü bu modelimizi. 2 3 4. Bir tane de boşluğa batacağım. Bir tane de boşluğa battım. Sayımı tamamladım. İsterseniz şuraya dibine batabilirsiniz. 1 2 3 4 5 6. Hemen kapadım. Tekrar bir sayı kaydırarak trabzanlarımı 5'e tamamlıyorum hanımlar. Bir sayı kaydıra kaydıra hep modelimiz oluşuyor. Hemen kenardan 4 tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir tane daha içerisinden aldım. Tekrar 1 2 3 4 5 ve 6. Şu şekilde ipimi alıyorum. Hepsinin içerisinden çekiyorum ve kapatıyorum. Şimdi burada sayı kaydırması yapmıyorum kenar olduğu için. Kenarımı yapmaya devam ediyorum. Sayı kaydırması kenarda yapmıyoruz. Çünkü bir yoksa kayar gider. Onun için kenarları sabit yapıyoruz. 5 tane trabzanımı tekrar burada yaptım. Normal. 1 2 3 zincir çekip döndüm. Tekrar trabzanlarımı 5 tane yapıyorum. 2 3 4 5. Şimdi hanımlar şu dip kısımdan bakın iç kısma 1 ipim de içerisine geldiği için dolaştı geldi. Şimdi bakın hep bu taraftan fıstıklara batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve kapadım. Başına doladım bakın. Şimdi bu fıstığı atlıyorum. Burada trabzanı da atlıyorum. Şuraya kaydırarak ikinci trabzanıma batıyorum. 2 3 4. Bakın 4 tane yaptığım için şuraya fıstığın tepesine 5.'yi tamamlıyorum. Ortalarda kaydırma yapıyoruz. Şu sadece kenarlarda kaydırma yapmıyoruz. Başına doladım. Şuraya boşluğa içerisine bakın. Trabzanla fıstığın arasına 1 2 3 4 5 6 ve kapadım. Başına doladım. Bakın. Şu bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. Kaydırıyoruz. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzan ve beşinci de fıstığın tepesine batıyorum. Biraz fıstıklar şöyle yamuk duracak. Bakın şimdi şuraya boşluğa 1 2 3 4 5 6 tane tekrar altılı fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Tekrar başına doladım. İkinci trabzanıma battım. Bakın. Pardon, bakın bu birinci trabzan oluyor. Şurada bakın bu birinci, bu ikinci trabzan. Kaydırma yaptığımız için 2 3 4 5. de fıstığın tepesine batıyorum. Burada sayımı, trabzan sayımı tamamlıyorum. Ve tekrar boşluktan 5'li fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve kapadım. Tekrar bakın şimdi burada artık kaydırma yapmıyorum kenar kısmı olduğu için. 2 5'li trabzanımı tekrar burada yapıyorum. Bir de zincirin tepesine batıyorum. Beşli. 1 2 3 zincir çektim ve döndüm. Bakın şu şekilde bir yan oluşuyor. Tekrar yanındaki trabzana battım. Burada dediğim gibi tekrar kaydırma yapmıyoruz kenarlarda. Beşli devam ediyoruz. Şimdi şu boşluktan beşli fıstığımı yapıyorum. Hep buradan yapıyoruz fıstıkları. Yani tığımızdan taraftan 5 6.
Şimdi tekrar bakın başına doladım. İkinci trabzanıma tekrar batıyorum. Bakın burada iki tane trabzanımız var. Buna değil buna battım. Tekrar 5 de 5'e tamamlayacağız. 2 3 4, bir de fıstığın tepesine batıyorum. 5. Tekrar şu boşluktan fıstığı oluşturuyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Altına fıstığı kapatıyorum. Bakın. Tekrar birinci trabzanım değil ikinciye batıyorum. Modelimiz bundan ibaret hanımlar. Çok güzel bir model. Yelek modeli. İsterseniz hırkada yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Öbür tarafa döndüğünüzde de öbür tarafın sayısı olacak. Hep fıstıkları tığdan tarafta oluşturacaksınız. Tekrar bakın. Fıstığın tepesine battım. Tekrar buradan 1 2 3 4 5 6 ve kapadım. Bakın birinci trabzana değil ikinciye batıyorum. İkili trabzanlarıma devam ediyorum. Tekrar fıstığın tepesinden bir trabzan. Bu kenar kısımdan kaydırma yapmıyorum. Sadece buradan yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve kapadım. Tekrar kenar kısmından trabzanlarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi bu kadar hanımlar. Modelimiz çok güzel. İsteyen herkes yapabilir. Gördüğünüz gibi ince ipimle bu şekilde oldu. Bu yeleklik simli ipim. Bir de şöyle kalın iple yaptım hanımlar. Kalın iple de çok güzel durdu modelimiz. Modelimizi kalın iple çıkarttım. Bakın alt zincirini ben aynı numarada şişle yaptım ve kastırdı gördüğünüz gibi. Bakın bu bile birazcık kastırdı. Biraz daha büyük numarayla yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir model. Dileyen ince iple, dileyen kalın iple yapabilir. Çok güzel bir model oldu hanımlar. Şimdilik hoşça kalın. Safiş'in el emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun. Bakın çift yönlü oldu bir de. Arka tarafı da aynı. Ön tarafı da aynı. Hoşça kalın.